Yanaklarından öpmeye korkardım. Dudaklarının kenarlarına değerse diye. Avuçlarında bıraktım tütün kokan sakallarımı. Anlatması zor böyle şeyleri hatırlayınca. Aklım takılınca uykular da zehir oluyor zaten. Alıştım. Geceleri uyumak da işime gelmiyor aslında. Ama hatırlarım hatırımda kalan her şeyi kendimi zorlayınca. Tarçın gibi kokardı parmakları. Belki o da bilmezdi nasıl koktuğunu. Söyleyemedim neyin ne olduğunu. Kaldı gitti eski günlerin hatırında. Ağlaması zordu gözleri küçülene kadar. Küçülürse gözleri anlardım konuşmalarından. Gözündeki tek yaşına ömür vermek vardı be. Neyse işte. Öyle kolay değil zaten anlatmak. Öylesine omuzunda tüketmek birisinde hayatı. Özleyeceksin geçirdiğin onca güzel anıları. Ellerin kavuşunca bırakmayacaksın. Her fırsatta resim çizeceksin parmak uçlarında hayatlarına. O güzel hayatını. Nerede kalmıştık? Öpmeye korkardım yanaklarından. Ya utanır da yüz çevirirse diye. Utanmasın diye şarkılar söyledim gerdanına sessizce. Ondandır omuzlarından düşen düşünceler. O yüzden söylüyorum ya, şarkıların arasında şiirler. Gün Ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman. Sorma, utanırım sorma, söyleyemem sorma, nöbetlerdeyim başım duman. Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş, kor kor alevler yanıyor içimde, aşkın beni kül ediyor. Kor kor alevler yanıyor içimde, aşkın beni kül ediyor. Forte. Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman. Sorma, utanırım sorma, söyleyemem sorma, nöbetlerdeyim başım duman. Bir daha çalsana ne olur. Mahvettin Hasan. <laughs> Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır.
Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman sorma, utanırım sorma, söyleyemem sorma, nöbetlerdeyim başım duman. Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş, kor kor alevler yanıyor içimde, aşkın beni kül ediyor. Kor kor alevler yanıyor içimde, aşkın beni kül ediyor. Kapalı. Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman sorma, utanırım sorma, söyleyemem sorma, nöbetlerdeyim başım duman. Forte. Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman sorma, utanırım sorma, söyleyemem sorma, nöbetlerdeyim başım duman. Şey yapalım ya. Ee, şey yapalım.
Ne yaptık?
Taksim'e gidelim ya.
Taksim'e mi?
He.
Mahalleye gidelim be abi, Kasımpaşa'ya ne Taksim'e?
Nereye lan?
Mahalleye mahalleye.
Kasımpaşa'ya.
Hadi Kasımpaşa'ya kaçtık.
Dört diyorsun, dokuz diyorsun, topluyorsun, otuz diyorsun. Ben anlamadım. Trombonu al, şunu al, şunu bayılıyorum buna. Çok güzel çalıyor. Türkiye'de tek ama bak bu, bu konuda. Bu, bu adamın önüne geçemezler. Dört diyor, dokuz diyor, topluyor, otuz diyor ya. Hareketlere bak.